Bu fuarda gördüğüm şey şu, bu e, üç farklı sektörü buluşturuyor bu fuar ve bir çatı altında buluşturuyor ama hizmet ettiği varlık aslında insan. Dolayısıyla kozmetik de insan için, ilaç da insan için, gıda da insan için. Bu süreçte geldiğimiz işte iki bin yirmi beş e, dünyasında global olarak da düşündüğümüzde bu alanda yapılan tüm inovasyonların, tüm yeniliklerin, tüm ürün geliştirmenin insan sağlığı odağında e, olduğunu düşündüğüm için bu, bu fuarı çok verimli ve enerji dolu, yenilikçi buluyorum. Oldukça güzel buldum bu arada. Böyle dolu dolu bir gün geçirmiş oldum ben de bu fuarda. Birçok farklı sektöre hizmet eden farklı işte aktif madde firmalarını ya da global markaları bir arada bulma şansım oldu. O yüzden keyifli, dolu dolu bir program oldu. Hem trendleri görebildik, dünyada, globalde neler oluyor, bunların Türkiye'ye yansımaları neler olacak. Hem de aynı zamanda sağlıkla ilgili birçok alana da aslında değinilmiş. Her standta bunu keşfetme fırsatım oldu. E, o yüzden çok keyifli ve güzel bir gün geçirdim burada.